Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Vodafone'da geçmişe dönük GSM bazında kullanım detayını görebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar arama kayıtlarınıza da, geçmişe dönük arama kayıtlarınıza da ulaşabileceksiniz. Bunun için yapmanız gereken şey Vodafone Yanımda uygulamasına girmek. Yanımda uygulamasına giriş yapmak kısmını geçiyorum. Şifre gönderilmesi 7000'e S deyip daha sonra doğrulama kodunun gelmesi kısmını geçtim arkadaşlar. Direkt Vodafone Yanımda uygulamasına giriş yaptım. Yaptıktan sonra şu en alt kısımda hesabım, fatura, tarife, avantajlar gibi seçenekler var. Tarife kısmına geçtim. Tıkladım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar paket al, tarifem ve paketlerim, geçebileceğim tarifeler, kalan kullanımlarım, dijital servislerim diye seçenekler var. Kalan kullanımlarım kısmına tıkladım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar üstte kalan kullanımlarım ve kullanım detaylarım gibi seçenekler var. Kullanım detaylarıma girdim. Bana yeniden doğrulama kodu gönderecek arkadaşlar. Doğrulama kodu gönder diyorum. Doğrulama kodundan sonra arkadaşlar şu sağ tarafta kullanım detayları kısmına tıklıyorum. Üst kısımda tümü, konuşma, internet gibi seçenekler var. Konuşma kısmına tıkladım. Bu benim bir aylık konuşma arama geçmişim arkadaşlar. Eğer 1000 satırın üzerindeysen, yani 1000'den fazla görüşme yapılmışsa, bunun için siz istekte bulunuyorsunuz ve arama geçmişinizi, bir aylık arama geçmişinizi internet üzerinden kolayca indirebilirsiniz. Diğer türlüsünü 6 aylık arama geçmişinizi ise Vodafone çağrı merkezi üzerinden, müşteri temsilcileri üzerinden kendi mail adresinize indirilmesini, gönderilmesini isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kolayca bir aylık arama geçmişinize ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.